Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Şeref verdiniz. Ee, kıymetli e, Tuzlalı hemşehrilerimiz, komşularımız, Doğu ve Güneydoğu illerimizin kıymetli dernek başkanlarımız, yöneticileri, Allah razı olsun. Bitlis, Muş, Diyarbakır, Van, başka var mı?
Ağrı'yı unutma başkanım.
Ağrı, Ağrı. Unuttuğumuz var mı başka söylemeyi unuttuğumuz? Yok değil mi? Hepsini söyledik.
Bingöl.
Bingöl.
Van.
Söyledik, söylendi. <laughs> Ee, tekrar teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz. Mutlu ettiniz bizi. Allah razı olsun. Ee, ayaklarınıza sağlık. Ee, bugün Bahrem Kuruağaç abimiz e, meclis üyeliği başvurusunu yaptı. Değil mi? Sen yaptın başvuruyu.
E, başvuruyu yaptı ama daha imza kısmını bekliyoruz.
Evet. Evet, daha, evet.
Evet.
Ona bakacağız artık. <laughs> ee, Bahrem abimiz zaten iki dönemdir meclis üyemiz.
<laughs>
Sağ olsun bu dönemde e, niyeti olduğunu söyledi. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine. Burada kıymetli bir e, kalabalıkla, sizin gibi değerli komşularımızla e, birlikte geldiler. Bizi onur ettiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Bahrem abi uzun yıllardır hizmet ediyor bu davaya, bu partiye, bu ilçeye. Sizler de destek oluyorsunuz her zaman kendisine. Bahrem abi Bitlisli olabilir belki ama bütün Doğu, Güneydoğu e, illerimizin e, temsilcisi olarak sağ olsun görev yaptı. O şekilde görevini icra etti. Hatta sadece Doğu, Güneydoğu değil, bütün yani e, Tuzla'nın geneli için aynı hassasiyetle davrandı. O açıdan da teşekkür ediyoruz Bahrem abiye. E, ve e, sizin tabii ki burada hepinizin desteği de çok kıymetli kendisine. Burada gerçekten çok güzel bir tablo var. Sizin burada hepinizin birlikte buraya gelmesi e, ayrıca bu işi e, kıymetlendiriyor. Daha da değerli hale getiriyor. Ve e, partimiz için de tabii ki gurur verici bir şey bu. E, bu noktada tekrardan sizlere olan e, minnettarlığımızı ifade etmek istiyoruz. Ve e, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah yolunu bahtını açık eylesin.
Teşekkür ederim başkanım.
Allah e, hayırlı görevler yapmayı nasip etsin. Buyurun abi.
Başkan, ben Kemal Toprak. Ee, çok uzun bir süredir Tuzla'da oturuyorum. on yedi tane mahallenin hemen hemen yüzde yetmişi sekseni Sokağı Caddesi'ni bilen bir insanım. Geziyorum toplumda. Yani biz burada e, şu an toplamışız. Bu iki dönemdir Berhem Bey e, meclis üyeliğini yapıyor. Çok güzel, başarılı, toplumun içerisinde hem de partiye de bir faydalı bir insan olarak görüyoruz. E, tabii bu benim görüşüm, tespitlerime göre. Yani biz şu an e, bu kadar tabii ki millet gelmiş ama mahalledekilerin, başkanın dediği gibi Tuzla Şifa Mimar Sinan'dan başlıyor.
Evet.
E, gerçekten e, Çok emeği olan, halkla beraber haşır neşir olan bir meclis üyesi Behrem Kuruağaç'ı biz e, güdüyoruz.
Allah razı olsun.
Evet.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Başkanım müsaadeniz varsa e, katılan sivil toplum kuruluşlarının öncüleri öncelikle Bitlis e, dernek başkanlarını isim olarak ve derneklerin e, kimler katıldığını beyan etmek istiyorum sizin huzurunuzda.
Buyurun.
Anadolu Bitlis'te Dernek Başkanı Abdullah Babacan, Tuzla Aydınlı Dernek Başkanı Sayın Kudrettin Ulubay, e, Bitlis Eski Dernek Başkanı Alparslan Güneş, Ağrı Dernek Başkanı Mehmet Tuğrul, İstanbul Özel Halk Otobüsleri Başkan Vekili Abdurrahman Çabak, Van Dernekler Federasyonu Başkanı Yardımcısı Vedat Dursun, Öztaş Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Candere ve Yönetim Kurulu, Marmara Bitlis'te Dernek Başkanı Bülent Dağbay, dernek başkanlarımız hazır bulunuyorlar. Desteklerini e, gene sizin de demin bahsettiğiniz gibi iki dönemdir Berhem Bey bizim e, hem hemşerilerimizi demeyelim de tüm Tuzlalılara aynı mesafede durduğunu biz bunu tespit ederek bugün biz bunca dernek başkanlarıyla biz sivil, sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte desteklerimizi sunuyoruz, destekliyoruz, arkasındayız. Ee, bunu da Berhem Bey kendisini ifade etmiş hem topluma hem bizlere hem de partiye kendini kanıtlamış. Birey olarak, bireysel olarak hiçbir zaman bakmamıştır. Nereye bakmışsa toplumsal olarak biz bunu tespit etmişiz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Kendisini şimdiden tebrik ediyoruz. Allah yolunu bahtını açık etsin diyoruz.
Abi.
Hepinize de hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizleri, başkanımızı, e, meclis üyemizi yalnız bırakmadığınız için ben de kendim adına sizlere teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, Muharrem abi sen de istersen birkaç kelam et.
Evet. Başkanım, öncelikle teşekkür ediyorum size. Ee, her zaman desteğiniz bizim yanımızda olduğunu zaten hissettirdiniz ki biz sahada bu kadar hemşehrilerimizin güvenini almışız. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli başkanlarım, değerli hemşehrilerim, değerli abilerim. Ee,
Sesin az geliyor, biraz ses değil.
yine bayan kardeşlerim burada.
Mikrofon yok mu?
Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz, şeref verdiniz. İnan ki o kadar heyecanlıyım ki. Sizin bu kadar desteğiniz, benim yanımda olmanız e, inanılmaz bir gurur e, veriyor. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ben de evet Tuzla Belediye Meclis Üyesiliği devam ediyor. Allah nasip ederse, nasip olursa başkanlarımızın da desteğiyle eğer bir daha da e, bu göreve layık görürlerse dün olduğu gibi bugün de yarın da her zaman sizin hizmetkarınızım. Hizmet etmeye devam edeceğim. Allah sizden razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Ee, diyorum ya, vallahi heyecandan bugün o kadar Yani bu toplum zaten emin olun her birey neredeyse elli altmış kişiye hitap ediyor ve e, aile reisleri. Büyük ailelerdir.
Bugün de cuma, cumartesi pazara getirseydin daha iyi.
Şeref verdiniz. Allah razı olsun. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz, safalar getirdiniz.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hürmet ediyorum.